Selamünaleyküm değerli dostlarım, değerli arkadaşlarım. Merhabalar herkese, hayırlı günler, hayırlı işler. Recep Ağa da burada yükleme yapmış herhalde. Çıkar peşimizden gelir birazdan. Evet dostlar, Boyabat'tan çıktık, yolumuza devam ediyoruz. İstikametimiz Allah'ın izniyle Kocaeli, Gebze diyelim. Bakalım birazdan belli olur tam net olarak. Şimdi GoPro'yla telefonu da birbirine eşleştirdim arkadaşlar. Bakalım buradan ne çıkacak? Buradan ne olacak? Ne şekilde olacak? Onu da göreceğiz. Videolarımızı sizlerle buluşturmak için biraz uğraş verdik. Vereceğiz de yine. Telefonu yeniledik. GoPro ile bağlantısını bununla daha iyi sağladık. Artık telefona GoPro'dan direkt indirme yapabileceğiz herhalde videoları. Öyle bir deneme yapıp sizlerle beraber daha iyi şeylere imza atacağımızı düşünüyorum. Şimdi bazı arkadaşlarımız bizi beklediler, sağ olsunlar, var olsunlar. Teşekkür ediyorum onlara. Desteklerinden dolayı hala da Maraşlı Hulusi Deli olan <laughs> abimiz, kardeşimiz neyse var. Yengeyle iddiaya girmiş. Ona da buradan selamlar, saygılar. Yengeye de selamlar, saygılar. Senin yüzünden diye hanıma diye iddiaya girdik diye bir araba aldım diye. Senin yüzünden diye telefon aldım diye. Sen diye beni diye mahvettin diye. Ben de dedim usta daha ne istiyorsun dedim. Benim sayemde dedim yengeye dedim jest yapıyorsun, gönlünü alıyorsun dedim. Hem de yatırım yapmış oluyorsun dedim. Bundan iyi bir şey mi var dedim. Doğru diyorsun diye. <laughs> Dün biraz öyle görüştük, konuştuk kendisiyle. Ona da dediğim gibi buradan saygılar, selamlar, aileye de selamlarımızı iletelim. Evet arkadaşlar, bazı numaralar vardı bende. Çoğu numara silindi. Geri İnşallah aradıkça kaydedeceğiz. Bazen de telefonları açmayabilirim. Arkadaşlar niye? Çünkü iş atıyoruz gruplara falan. Oradan arayan çok oluyor. O yüzden bazen telefonları açamıyorum. Böyle de bir sıkıntımız da var. Şimdi ilerleyen dakikalara doğru dediğim gibi arayan oldukça telefonlarını yine kaydederiz. Hulusi Usta değişik değişik telefonlardan arıyor. Bunu bırak artık. Bunu rastgele yani. Onunkini de normalde belki de açmam da isimsiz olduğu için bir başka telefondan arıyor. Gerçi onun ismini kaydetmiştim ama dediğim gibi telefondan bir daha silindi mi silinmedi mi onu da bilmiyorum. Bir daha kontrol etmem lazım. Adamın da günahını almayalım buradan.
Evet, tuğlamızı yükledik. Yola devam ediyoruz. Hayırlısıyla böyle ilerleyeceğiz. Nasipse. Bakalım sizlere bir de böyle bir video atalım. GoPro'dan doğru direkt geçiş yapabileceğiz mi? Onu da deneyeceğiz inşallah. Geçiş yapabilirsek. Her ikisini birden sizlere sunacağız. Evet, Koçak hız sınırı bölgesi diyor. Hanönü istikametine doğru devam ediyoruz. Şimdi bazı izleyenlerimiz diyebilir ki abi buradan başka yol yok mu? Çıkışımız buradan olduğu için arkadaşlar ilerleyen dakikalara doğru tabii ilerilerde çekeriz. Hatta canlı yayın bile yapabiliriz. Ya canlı yayında şöyle bir sıkıntımız oluyor arkadaşlar. Devamlı ben kasık fıtığından ameliyat oldum. Daha önce böyle bir problemim vardı biliyorsunuz. Devamlı eğildiğim zaman sancı yapıyor. Yazılarınızı okumadığım zaman da size karşı mahcup oluyoruz. O yüzden böyle bir hani canlı yayına pek şey göstermedim. Sıcaklık göstermedim ama tabii onu da inşallah şöyle bir ayar çekeriz ona da. Olmadı nasıl yapabiliriz? Ona da bir düzene uyduracağız inşallah. Bakalım yazıların büyük şekilde okunabilecek şekilde olduğu sürece ona da bir düzene uydururuz. Ama şimdilik böyle devam edelim. Sizlerle birlikte olmaya yolumuza devam. Dün arkadaşlar geçen pazardan bir video vardı. Deneme yaptım. Telefonu ayarlamaya çalıştığım videolardan bir tanesiydi. Dün arkadaşlarımız hani mağdur olmasın diye video atmadılar demesin diye onu da bir denemiş olduk. Hem atayım dedim. İndirme yaptım. Bilmem ne yaptım onları da. Yani o yüzden arkadaşımızın bir tanesi videoları sıralı atarsan daha iyi olur demiş. Haklısın. Teşekkür ederim uyarıda bulunduğun için. Bir de ama yalnız şöyle bir durum vardı. Dedim ya, onu deneme amaçlı çektiydik. Yani dün de evdeydim malum. Video yok demeyesiniz diye ve sizlere bir 15-20 dakikalık da olsa bir meşgale olsun diye attım kanala. Kusura da bakmayın arkadaşlar.
Elimizden geldiğince sizin dediğiniz şekilde yapmaya çalışacağız. Ama arkadaşlar kanalı büyütmek için desteklerinize ihtiyacımız var. Siz varsanız bizim kanalımız var. Siz yoksanız zaten kanalımız yok. Kanalı biraz daha ileri taşıyabiliriz sizlerin aracılığıyla. Ayrıca katıl butonumuz da var orada. Katılmak isteyen arkadaşlar oradan katılabilir. Destek çıkabilirler. Ha, tabii böyle mecburi bir şey değil arkadaşlar. Sıkıntı yok. İçinden gelen, içinden gelmeyen için abone olması da bizim için yeterli. Bizlerle beraber olması bize yeterli. Destek vermesi yeterli. Abone olmadan izleyen arkadaşlarımız var. Facebook üzerinden veya işte abone olmadan izleyenler var. Onların da bir an önce kanalımıza destek amaçlı, videolarımıza destek amaçlı abone olmasını rica ediyoruz. Dediğim gibi sizin destekleriniz olursa biz daha böyle içten gelerek daha güzel şeyler yapmaya çalışırız. Evet dostlar, ileride kontrol var. Kontrol var. Jandarma kontrolü arkadaşlar. Bizi genelde durdurmuyor jandarmalar. Ne yüklediğimizi, nereden çıktığımızı bildikleri için bu bölgede genelde durdurmuyorlar. Bazen rutin kontrol için durduruyorlar ama bizleri genelde dediğim gibi küçük arabalar durduruyorlar. Bizleri o kadar da şey yapmıyorlar yani. Çünkü haftada iki tur geçiyor bu arabalar buradan. Az çok onların da bilgisi var. Önceden burada kesiyordular. Şu petrolün içine sokuyordular. Oradan çıkartıyordular bizi. Burası biraz dandikti girişi arkadaşlar. Biraz daha düzeltmişler. Sıkıntı oluyordu. Şimdi Allah'tan o geniş yerde hani yolun bir şeridini kapatıp oradan çevirme yapıyorlar. Öyle daha iyi oluyor yani.
Bakalım bu videoyu beğenecek misiniz arkadaşlar? Hani güzergah olarak belki beğenmeyebilirsiniz ama şey olarak, çekim olarak belki biraz daha hoşunuza gidecek. Hem buradan bu şekil çekip hem de önden de biraz harmanlama yapıp birbirine tek çeşit olmadan sizlere sunmuş olacağız. Bu arada arkadaşlar yıl bitti, sene bitti, ömürden bir yıl daha gitti arkadaşlar. Burada ne kaldı? Bugün ayın 18'i mi? 18 ya da 19, yanlış hatırlamıyorsam. Yanlış bilmiyorsam 18. Ne kaldı şurada? 12-13 günümüz kaldı. Bir yıl daha devirdik. Sevdiklerimizle beraber bir yıl daha geçirdik ama yaşımızdan, ömrümüzden bir yıl daha gitti arkadaşlar. Yani yaşadıklarımızla, iyisiyle kötüsüyle seviniyoruz belki ama üzülüyoruz belki. Ama ömürden bir yıl daha geçip gidiyor yani, gitti. Hani sevdiklerimizle belki bilemezsin arkadaşlar. Son gününmüş gibi yaşayacaksın diyorlar yani. Allah Cenab-ı Allah büyük yani. O da ona kalmış. Bilemeyiz kimin ne olacağını. O yüzden son günümüz gibi yaşayalım biz. Yeri geldi birbirimizi kırmadan, birbirimizi severek, saygı duyarak, yeri geldi ibadetlerimizi yaparak, kendimizi bilerek düzgün bir şekilde bir hayat yaşayıp sonuna gelebilmek önemli olan. Düzgün bir şekilde, düzgün bir hayat yaşamak yani. Elimizden geldiğince biz de gayret gösteriyoruz. Tabii ki eksiklerimiz vardır insan olarak. Yanlışlarımız vardır. Ama elimizden geldiğince düzgün ve doğru bir şekilde ilerlemeye çalışıyoruz. Hayat ne olacağı belli olmuyor. Bir anlık sinirle insanları kırabiliyorsun. Bir anlık sinirle yanlış kararlar alabiliyoruz. Onlar da hayatın içindeki cilveleri diyelim.
Ne kadar doğruyum dersen de sen kendine göre doğru olabilirsin ama yanlış da yapabiliyoruz arkadaşlar. Yaptığımız yanlışlardan da bizi buradan arkadaşlarımız bu mecrada yaptığımız yanlışlardan uyarıyorlar. Yani uyaran arkadaşlarımız sağ olsunlar, var olsunlar. Onları da kendimizi düzeltmeye çalışıyoruz biz de. Hiç kimse dört dörtlük değil. Biz de değiliz tabii ki. Ama dediğim gibi elimizden gelen doğruları doğru şekilde yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Evet. Han önüne girmek üzereyiz arkadaşlar. Han önüne girmek üzereyiz. Sen nereye gidiyorsun? Ot biçmeye, ot biçme makinesiyle. Ot yok ki. Nereden ne biçeceksin acaba? Vay mübarek be. Adam kepçi vurmuş sırtına gel ya be. Hayatın içinde her şey var arkadaşlar. Her şeyi yaşayabiliyorsun. Evet dostlar, bizden uzak kalanlar, ayrı gayrı kalan arkadaşlarımız, dostlarımız, tekrardan biz buralardayız. Tekrardan hepinizi çevremizde, yanımızda, arkamızda hissetmek istiyoruz yani. Sizlerin varlığını böyle birebir hissetmek istiyoruz. Bu mecrada bizi desteklerseniz böyle güçlü bir şekilde ilerler, devam ederiz. Han önünde burada da sarıda geçmiş olduk arkadaşlar. Kusura bakmayın, oldu bir kere.
Bu da bir yanlışımız aslında ama tabii tam geçerken yandığı için orada birden frene yüklenip kendimizi sıkıntıya sokmamak adına geçiş yaptık. Geçiş yaptık ama kontrollü bir şekilde geçtik tabii. Ama yine de yanlış yanlıştır. Bu arada arkadaşlar bu ara hastalık millete bulaştı. Yine kış sezonu gelmeye başlayınca Allah iyi olamayanlar var. Herkesi tutuyor bu seferki. Ben diyorum arkadaşlar bu hastalıkta koronanın devamı diye herkes dikkat etsin. Yine bazı toplu alanlara girerken maske takılması gerekiyor. El dezenfektesi yapılması gerekiyor. Camların açılıp havalandırılması gerekiyor. Yani bu hastalık duruyor. Birkaç gün seni rahatsız ediyor. 3-5 gün. Ondan sonra hafif bir toparlar gibi oluyorsun. Tekrar geri geliyor. Ve insandan kolay kolay da gitmiyor. Hani evden dışarı çıkmayayım diyorsun. Bu sefer olduğun odayı havalandırman gerekiyor. Evi havalandırman gerekiyor arkadaşlar. Yoksa hastalık evin içinde dolanıp duruyor zaten. Bir yere gittiği yok. O yüzden gidip gidip geri geliyor. Herkes dikkat etsin. Buradan da hastalarımıza acil şifalar diliyorum. Geçmiş olsun herkese. İnşallah bu badireyi de atlatacağız. İnşallah kimseye bir şey olmaz. Herkes sevdikleriyle beraber düzgün bir şekilde arkadaşlar yaşantısını sürer. Yani üzücü şeyler olmaz inşallah. Tabii ölüm de Allah'tan gelen bir şey. Cenab-ı Allah'tan, ona itirazımız yok. O başımız gözümüz üstüne. Cenab-ı Allah'tan gelene boynumuz kıldan ince. Ona itiraz etme şansımız yok. Ama kendimize de dikkat edip tedbirimizi de almak lazım. Tedbir bizden, takdir Allah'tan. Bugün pazar, sizlere arkadaşlar şöyle bir video sunalım diye. Hatta akşam üstüne doğru bir tane daha da atabilirim. Bunu sizlere sunalım.
Ya da canlı yayın yapabiliriz. Duruma göre hareket edeceğiz arkadaşlar. Yani sonra bana demeyin ki hani ikinci videoda gelecekti ne oldu falan filan. Olmasın. Elimden geldiğince bugün pazar sizleri mutlu edebilmek için evde olanların yanında olabilmek adına sizlere şöyle bir video sunarız inşallah diye düşünüyorum. Evet, böyle ilerleyeceğiz arkadaşlar. Yani yolumuz bu şekilde ilerleyip gideceğiz. Sizlere hani sorularınızı sorabilirsiniz arkadaşlar yorumlardan. Beğen tuşuna basmanızı rica ediyorum. Yani videolarımızı ne kadar beğenip ne kadar yorum yaparsanız videolarımızın öne çıkmasına yardımcı olursunuz. Hem de aboneliklerle bize destek olursunuz diye düşünüyorum inşallah. Yeni yeni katılan arkadaşlarımız, eşimiz, dostumuz bizi seven olur. Onlara da buradan hoş geldiniz diyelim. Yeni katılan arkadaşlarımıza. Şimdi şöyle bizden daha böyle teknik, teknolojik çekimler yapanlar vardır tabii ki arkadaşlar. Bunları biz de biliyoruz ama biz elimizden geldiğince elimizdeki imkanlarla bu şekilde sizlere bir sunum yapmaya çalışıyoruz. Yani bizi de en azından o dedikleriniz kadar desteklemeseniz de yarısı kadar desteklersiniz diye düşünüyorum. Öyle umuyorum yani. Bu gariban kardeşinize biraz destek olun yani. <laughs> Gariban derken şey anlamında arkadaşlar. Yani öyle bir sıkıntılı bir durumumuz yok. Allah'a şükür Cenab-ı Allah yardımcı olduğu müddetçe, sağlık sıhhat verdiği müddetçe çalışıp kendi kendimizi idame ettirmeye çalışıyoruz. Orada bir sıkıntımız yok Allah'ın izniyle. Hani şey açısından dedim, izleme açılarından arkadaşlar, abonelikler açısından, beğenileri açısından garibanız dedim yani. Diğerleri kadar olmasa da en azından yarısı kadar destekleyin. Biz de yani aboneliklerimizi biraz yükseltelim. Abone sayımız biraz yükselse bizim için de hem video açısından hem de bizler için biraz daha iyi olur. Sizlerle beraber kendimizi, kanalımızı hem geliştirip hem de büyütmeye Çalışalım. Yani desteklerinizi bekliyoruz. Kendimizi büyütmeye çalışalım derken arkadaşlar kimseye yüksekten bakma anlamında değil. Kimseye yüksekten bakma gibi bir lüksümüz yok. Öyle bir şansımız yok. Biz dediğim gibi her zaman bunu bazen belki fazla söylemiş olabilirim ama dile getiriyorum. Biz yokluğu da gördük, açlığı da gördük, fakirliği de gördük, garibanlığı da gördük. Biz her şeyi gördük arkadaşlar çocukluğumuzdan beri. O yüzden herkesin halinden anlarız. Kimseye yüksekten bakma şansımız yok. Bütün mal mülk, tamam biz böyle mal mülk sahibi belki olabiliriz. Emanetçisiyiz daha doğrusu arkadaşlar. Sahibi derken Cenab-ı Allah bakmışım bir anda tokadı enseye vurmuş, hepsini elinden almış. Hiçbir şeyin garantisi yok. Yani şu arabaya ben biniyorum. Ama bunu Cenab-ı Allah bir tokatta elimizden alabilir arkadaşlar. Hiç yani şu da benim, aman böbürleneyim, büyükleneyim. Tabii gururlanacaksın. Yaptığın işten başarı elde bildiğin sürece kendi kendi gururunu belki okşayabilirsin. Gururlanabilirsin ama millet de seni pohpohlayabilir. Ama tabii sen ayaklarını yere sağlam basıp kimseye üstten bakıp kimseyi üzmeye, kırmaya, kimseye böyle hadsizlik yapmaya gerek yok. Ben elimden geldiğince yapmamaya çalışıyorum. Şükürler olsun Cenab-ı Allah'ımız da bunları görüp bizi destekliyor. Yani ne bileyim, ben öyle düşünüyorum arkadaşlar. Başkasının düşüncelerini bilemem. Şimdi senin malın mülkün olsa ne olur, olmasa ne olur? Bak az önce ne dedik? Ömürden bir sene daha gitti. Gitti yani. Bak şimdi ben mesela 41-42 yaşına geliyoruz. Çalışıyorum. Evlenmemişim daha. Çoluk yok, çocuk yok, bir şey yok. Yani çöpsüz üzüm derler yani <laughs> arkadaşlar. Onun gibi bir şey oluyoruz. Ha diyeceksiniz ki şimdi niye çalışıyorsun abi? Arkadaşlar şimdi insanın fıtratında mücadele var. Mücadele etmek var. Ben o mücadeleye alışmışım. Benim fıtratımda o var. Yani ben çalışmadığım zaman kendimi böyle nasıl diyeyim, haybiye yaşamış. Gerçi yine haybiye yaşamış oluyoruz. Hani hiçbir şeyin yok abi, işte çalışmış çalışmış mal mülk bir şeyler yapmışsın ama ileriye dönük bir şey yapmamışsın dersiniz. Hani şey açısından, çoluk çocuk açısından bilmem ne. O da nasip olmadı herhalde arkadaşlar. O da Cenab-ı Allah'ın takdiri. O da Cenab-ı Allah'tan gelen bir şey. Biz elimizden geldiğince o konuda da mücadele veriyoruz. Yani Allah'ın Ne bileyim yani Cenab-ı Allah da bizi yaratmış yani böyle bir hani bir özürlülüğümüz yok, kör değiliz, topal değiliz. Cenab-ı Allah bizi düzgün bir şekilde yaratmış. Ha tabii o hani kör değiliz, topal değiliz derken o arkadaşlarımızı da rencide etmek amaçlı demiyorum. Olur yani hani bir kusurun olur, sende sıkıntı olur. O zaman bu mesela evlilik mevlilik konusu olmayabilir diyeceğim ama bizde öyle bir sıkıntımız yok. Tabii bilemiyoruz. Cenab-ı Allah bilir onu. Belki biz görmüyoruz kusurumuzu. O yüzden yani bu da nasip olmadı diyelim. Ben şimdi herkes bana biraz beni sıkıştırıyor mesela. Eşim, dostum, işte büyüklerimiz, arkadaşlarımız, emmimiz, dayımız neyse. Evlen, evlen, evlen diye. Ama ben nasip diyorum. Yani nasip arkadaşlar bu hani elden gelen bir şey yok. Biz mücadelemizi veriyoruz. Cenab-ı Allah bize uygun, bizim gönlümüzdeki gibi düzgün bir insanı nasip ederse inşallah biz de evlenir, barklanırız. Ama öteki türlü hayırsızsa Cenab-ı Allah hayırsız da bize nasip eylemesin. Hayırsız çoluk çocuklar olacaksa Cenab-ı Allah bize bunları nasip eylemesin. Düzgün bir şekilde işimize gücümüze bakıp Cenab-ı Allah nasıl bize reva görüyorsa, uygun görüyorsa o şartlarda, o standartlarda yaşayıp gideceğiz. Böyle bir şey var. Çok da sıkıntı etmiyorum arkadaşlar. Tabii erken evlenmek iyi bir şey arkadaşlar. Mesela ben 20 yaşında evlenmiş olsaydım, Cenab-ı Allah bize de çoluk çocuk nasip etseydi şu anda 20 yaşında evlatlarımız olacaktı. Yani kendimizle beraber büyüyecekti ama ben genç arkadaşlarımıza buradan öyle tavsiyede bulunayım. Arkadaşlar 20, 22, 23 askerden geldikten sonra en geç imkanınız varsa, imkanlar el veriyorsa, nasibinizi de bulduysanız düzgün bir şekilde evliliği gerçekleştirin arkadaşlar. Geç kalmak da iyi bir şey değil yani. Geç kaldıkça da daha sıkıntılar doğuyor sonradan. İşte senin beğendiğin seni beğenmiyor. Seni beğeneni sen beğenmiyorsun. Fikirler uyuşmuyor. Bilmem ne oluyor derken böyle sıkıntılar oluyor arkadaşlar. O yüzden herkes birbirine biraz bu konularda destek olması lazım. Eş, dost, akraba, kardeşler, özellikle kız kardeşler bu konularda yardımcı olması lazım. <laughs> Şimdi diyeceksin ki abi sana niye yardımcı olmadılar? Kız kardeşlerin çok. Ya ne bileyim bizde arkadaşlar öyle bir şey yok. Kız kardeşlerimde öyle bir yapı yok. Hani Falancıyı kandırayım, falancıyı ikna edeyim gibi bir yapı yok. O yüzden biz de böyle yapacak bir şeyimiz yok. Ne yapalım? Allah büyük be. Evet, rampaya da sardık arkadaşlar. Bu rampa biraz sert. O yüzden şöyle burayı çıkıyoruz. Tabii bu videoyu sizlerle buluşturayım arkadaşlar. Ondan sonra geri kalan da bakarız. Akşama doğru da atabiliriz bir video. Dediğim gibi belki ilerleyen dakikalara doğru canlı yayında yapabiliriz. Ama bu videomuzu biraz izlemeleri artması lazım, İkinci videonun da gelebilmesi için. O yüzden hepinizi seviyorum. Saygılar, selamlar diliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın diyorum şimdilik. Allah'a emanet olun. Videolarımızı beğenip paylaşmaya, izlemeye, izlettirmeye, beğen butonuna basmaya, yorumlara, bir de katıl butonumuz var orada. Katıl butonumuzdan da destek verebilirsiniz. Aboneliklere devam arkadaşlar. Bizi abonesiz yalnız bırakmayın. Seviyorum sizleri. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun diyorum. Hayırlı pazarlar şimdi.